Voscreen tanıtımına hoş geldiniz. Voscreen farklı seviyelerde İngilizce bilenlere hitap eden, hem görerek hem de duyarak öğrenmenizi ya da bildiğiniz konularda hafızanızı tazeleme imkanı sunan maksimum 15 saniyelik videolardan oluşan yararlı bir uygulamadır. Voscreen'e girdiğimizde karşımıza böyle bir ekran geliyor. Dilerseniz beraber üye olup başlayalım. Sign up üye ol kısmına tıklayıp kısaca formu dolduruyorum.
Darcy, is this yours?
Ve ilk videomuz bizi karşılıyor. Soruyu dinlediniz. Anladıysanız altyazı görmeden seçeneğine tıklıyorsunuz. Yani size altyazı vermeden cevaplamanızı istiyor. Anlamadıysanız tekrar tekrar dinleyebilirsiniz.
Darcy, is this yours?
Veya sağ tarafı tıklayıp altyazıyı görerek yanıtlayın. Ben size ilk başlarda sağ tarafı kullanmanızı öneriyorum. Darcy, is it yours? Bu senin mi Darcy? Doğru seçenek, caydırıcı seçenek de bu kimin Darcy? Şurada yıldızları görüyorsunuz. Bir kere doğru yaptığımız için bir yıldız aldık. Bu şu anlama geliyor. Bu video ileride 5 video sonra, 50 video sonra belki karşımıza bir kere daha gelecek. Sizden bu videoyu 5 kere doğru yapmanızı isteyecek. Yani siz öğrenene kadar mecburi tekrar yaptırıyor. Bu bence çok yararlı bir şey. Şurada ise filmin adını görüyoruz. Bu futbol maçı olabilir, güncel hayattan bir şey olabilir. Voscreen'de filmden futbol maçlarına kadar her şeyden video karşınıza çıkabilir. Burada filmin yönetmeni, filmin yapımcısı, More Information'a tıklayarak da YouTube fragmanına ulaşabilirsiniz. Dilerseniz şimdi üst sekmeleri inceleyelim. Buradan profilimizi görebiliyoruz. Skorumuza ulaşabiliyoruz. Gözlem yapabiliyoruz skorumuzla ilgili. Çıkış yapabiliyoruz. Dilimizi seçiyoruz. Şimdi bu sekmede yararlı bulabileceğimiz bazı seçeneklerimiz var. Vokido, VoStep, VoRhythm, VoStructure. Vokido'da çocuklar için yapılmış Red, Yellow, Green diye seviyelere ayrılan bir sekme var. İsterseniz bir tane örnek yapalım.
Son! Son! Son!
Oğlum, oğlum, oğlum diye seçeneğini görüyoruz. Şimdi farklı bir seçenekten devam edelim.
Fired from a newspaper for lacking imagination and having no original ideas.
Doğru seçenek hayal gücünden yoksun ve orijinal fikirleri olmadığı için gazeteden kovuldu. Şurada bir kelime gazeteden, işinden caydırıcı seçenek burada yine. Şimdi farklı bir sekmeden devam edelim. Voritim'de ise 1 ila 3 kelime arasında, 4 ila 6 kelime arasında, 7 ila 9 kelime arasında, 13 ve daha fazla kelime arasında devam ediyor. Seçelim.
How long will this take?
Bu ne kadar sürecek? Şimdi Vostructure. Mesela bilmediğiniz bir konuya dair şuradan seçenekler var. İstediğiniz bir konuya gidebiliyorsunuz. Yani burada geçen bir kelime videonun içinde bir cümlenin içinde geçecek. Mesela Ken'i seçelim.
Lady Arwen, we cannot delay. My lady!
Şurada gördüğünüz gibi Kenneth. Buradan delay'in gecikme olduğunu anlıyoruz. Burada da videoları playlist'e alabiliyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.